Herkese selamlar. Nasılsınız kızlar? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Teşekkür ederim. Bu video ne videosu olacak derseniz, eğer bu video bir sinema çantasında ne var, çantamda ne var videosu yapıyorum. Bu çantanın içinde birkaç tane eşya koydum. Evet. Şimdi ilk baş taraklar. Şimdi biri fön tarağı. Evet, çok güzel bir model veriyor bana şöyle. Bu da normal bildiğiniz tarak. Normal tarak. Sonra kıskaçlı toka. Annem bunları kullanıyor. Şuralardan açılanları. Bir tane krem aldım. Arada bir ellerimi nemlendiriyorum. Hatta şimdiden nemlendirmem lazım. Bu meyve özlü. Evet, şimdi diğer başka eşyamızda <coughs> Barbie'nin Avon'dan 11 numaralı bir parfümü. Çok güzel kokuyor. 11 numaralı Avon Barbie parfümü. Bunu küçükken teyzem almıştı. İki tane dudak nemlendiricisi aldım yanıma. Şunun rengi, yani şunun şu kapaklı rengi, onun rengi. Şöyle renk vermiyor. Bu pembe. Ama o renk değil. Bu renk veriyor. Şundan süreceğim. Şundan da biraz süreceğim. Çok renk. Baya baya renk veriyor. Tam kırmızı oldu. Evet, sonra şurada küçük bir bölmesi var. Orada da bir tane kendime lastik toka aldım. Böyle kedili.
Oyuncak telefonum vardı benim. Blackberry'nin ama yanlış kap bu. Bir de bu Blackberry. Kör. Yanıma da 20 lira harçlık. Evet. Çantamda bu kadar eşyalar vardı. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Evet. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bay bay.